İyi seyirler.
Sadık! Sadık! Bana bak, bu adamı gördünüz mü?
Yok.
Görmedim. Yakında bulacağım.
İyiyim iyiyim, sakin olun. Stres yapmayın.
Ta oğlum! Tamam, tansiyonu düşmüş. Ne yapmamız lazım? Ayran mayran?
İyi gelir. Tuzlu ayran var mı?
Ha, açık mı kapalı mı?
Bence açık.
Ya burası mahalle kebapçısı mı ya? Hoş! Hoş! Yedirmem lan size çocuğumu.
Adamı vurdular. Katil oldum. Yat yere.
Kıpırdamazsın.
Herkes yere yatsın.
Vay vay vay, zil geldi.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.